Maalesef, maalesef bunları da gördük. Daha önce canlı yayında biz yine bir Trabzon maçı sonrasında silah çekildiğini söylediğimizde e, ve bu tür olayların olabileceğini söylediğimizde tepkiler almıştık ama şu anda maalesef, maalesef acı olaylar yaşamaya devam ediyoruz. Akıl alacak şeyler değil. Tekrarlayalım, şu anda futbolcuların aileleri var. Burada çalışan profesyonellerin aileleri var. E, futbol takımıyla ilgili bir olumsuzluk, yani takımın profesyonelleri için bir olumsuzluk yok. E, otobüsü süren şoförümüz maalesef, şoför arkadaşımız maalesef yaralandı ve hastaneye kaldırıldı. Ama onun dışında yaralı yok. E, onun dışında e, kimseye bir şey olmadı ama maalesef e, inşallah ciddi bir şey yoktur. Şoför arkadaşımız polis aracıyla hastaneye kaldırıldı. E, emniyet yetkilileri şu anda yoğun güvenlik önlemleri aldılar. Ve şu anda maalesef, maalesef.